Fransız Türkolog Louis Bazin eski Türklerde biri ata kurt, diğeri de ata boğa üzerine kurulu ikili kökeni yansıtan farklı iki gelenek olduğunu söylemiştir. Oğuz'a adını veren ata da bir boğadır. Oğuz bütün yaşamı boyunca kurdun korumasına ve rehberliğine başvurmuştur. Oğuz Kağan destanında ay Oğuz'u doğuran tanrı olarak sunulur. Bu da Oğuz'un tanrı oğlu olduğu fikrine götürür. En eski çağlardan beri tanrısal kahramanların işaretleri boynuzlu bir taçtır. Orta Çağ minyatürlerinde Oğuz Kağan ve oğulları boynuzlu olarak tasvir edilir. Joseph Campbell'a göre boğa kutsal ay boğası olarak bilinir. Boynuzları ayın alegorisidir ve tanrının sembolüdür. Fransız Türkolog Roux, Türklerin kökeniyle ilgili hayvanlardan kurt ile birlikte en az onun kadar önemli olan boğanın öneminden ısrarla bahseder. Kırgızların atalarının bir boğa olduğunu ve bir mağaradan türedikleri efsanesi ve boğanın Oğuz destanında da çok önemli bir rol oynadığının önemini belirtir. Ona göre Oğuzname'de Oğuz Kağan'ın anne ya da babasının resmi bir boğa resmi çizilerek betimlenmiştir. Ayrıca Oğuz kelimesi Osmanlıca 2 yaşında boğa anlamında kullanılması ve Dede Korkut hikayelerindeki kahramanların boğa ile olan mücadeleleri de arkaik Türk boğa kültürünün yansımasıdır. Oğuz doğduğunda şu renklerdeydi. Yüzü mavi, ağzı ateş kırmızısı, gözleri lal renginde, saçları ve kirpikleri siyahtı. Ayakları bir boğanın ayakları gibiydi. Böğrü kurt böğrü gibiydi, omuzları samur omuzlarına benziyordu. Göğsü ayı göğsü gibiydi. Vücudu tamamen kıllarla kaplıydı. Tasvir yüzünün mavi olduğunu söyleyerek bitirilmiştir. Bu da göksel kökenli bir kişinin söz konusu olduğunu gösterir. Dolayısıyla tüm bu renkler kozmik nitelik taşır. Türk mitolojilerinde yeni doğan çocuklar için ay ve gün börklü, göğsü altın, sırtı gümüş gibi tanımlar kullanılmıştır. Efsanede Oğuz Kağan ava gider. Bir gölün ortasında önünde bir ağaç ve ağacın oyuğunda bir kız vardır. Kız muhteşem bir güzelliğe sahiptir. Saçları akarsular gibi, gözleri mavidir ve inci gibi dişleri vardır. Oğuz Kağan bu kızı alır ve gök, dağ ve deniz adında 3 oğlu olur. Günlerden bir gün gökten mavi bir ışık düşer. Bu ışık güneş ya da aydan daha parlaktır. Oğuz Kağan yaklaşır ve bu ışığın ortasında bir kız olduğunu görür. Kız olağanüstü güzelliktedir. Başının tepesinde sanki kutup yıldızı gibi ateşten bir ışık demeti vardır. Oğuz Kağan kızı görünce sever ve onu alır. Gün, ay ve yıldız adında 3 oğlu olur. Oğuz'un oğullarının ve Oğuz boylarının ongunları yırtıcı kuşlarla simgelenir. Yapılan araştırmalar kartalın ve kartal cinsi şahin, doğan ve atmaca vesaire diğer kuşların Türk mitolojisinde çok önemli bir türeme sembolü olduğunu göstermektedir. Bir boyun hükümdarına ve kahramanın ata sembolü olan kartal zamanla bir alplik ongunu olmuştur. Baş kurtlarda şahin, kartal, atmaca gibi kuşlar insan ruhunun koruyucusu ve kahramanın yardımcısı olarak görülür.